Merhaba arkadaşlar, sizlere Gate.io borsasının yeni bir etkinliğini duyurmak istiyorum. Bu etkinlik şu açıdan çok önemli. Hem halihazırda Gate.io kullanıcısı olanlara bir ödül var, hem de yeni gelenlere güzel ödüller var. Şimdi yeni gelen kullanıcılar neler kazanıyor ona bakalım isterseniz. Eğer Gate.io borsasına bizim linkimizde kayıt olup KYC2 doğrulamasını tamamlarsanız ve spotta veya futures işlemlerde bir işlem yaparsanız 10 dolarlık komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Bununla birlikte KYC2 doğrulamasını tamamlayıp spotta 200 dolar ve üzerinde veya vadeli işlemlerde 1000 dolar ve üzerinde hacim oluşturursanız 10 adet startup payı kazanıyorsunuz. Bunun yanı sıra 10 dolarlık da komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Halihazırda Gate.io kullanıcılarına özelde yine dediğimiz gibi etkinlikler var. Burada da spot'ta 500 dolar ve üzerinde işlem yapmanız veya futures işlemlerde 2500 dolar bu sizlere 10 adet startup payı veriyor. Sonrasında 1000 dolar ve üzerinde yaparsanız 10 adet startup ödülü ve 10 dolarlık komisyon indirimi alıyorsunuz. 5000 dolar üzeri spot trade ve 25.000 dolar üzerinde vadeli işlem hacmi 30 adet startup payı veriyor ve 10 dolarlık komisyon kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz. Bu etkinlik 5 Ocak'la 19 Ocak tarihleri arasında, bunun altını çizelim. Burada gördüğünüz startup etkinliklerine bu sayede katılım sağlayabilirsiniz. Açıklamadaki linkten detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC'la ilgili önemli detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor, dün akşam neden yükseliş yaşandı, bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım isterseniz. Son 24 saatte LUNC Coin'in fiyatında %11.04'lük yükseliş görüyoruz ki gece saatlerinde bu çok daha yukarıları görmüştü. Hacmine baktığımızda ise %51.21'lik artış görüyoruz. 182 milyon dolar seviyelerinde şu anda LUNC Coin'in hacmi. Bitcoin'e de bir bakalım. Bitcoin'de de %2.41'lik yükseliş var. Yani bu yükseliş aslında Bitcoin kaynaklı gelen bir yükseliş değil. Ayrıca Bitcoin'in hacmine baktığımızda %25'likte burada düşüş görüyoruz ve 35 milyar dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in hacmi. Şimdi dilerseniz LUNC Coin'de dün fiyat neden yükseldi ona bir bakalım. Aslında bu bir iddia sadece. Dün WillChen 0.012 diye bir tweet atmıştı ve TR Haber portalının paylaşımına göre LUNC'taki yükselişin fitili de tam olarak 00.12'de başladı. Tesadüf mü dersiniz diye bir açıklamada bulunmuş. Şöyle görebileceğiniz üzere aslında gariptir ki dakikalık grafikte baktığımızda tam saat 0.0012'de çift 0.12'de LUNC Coin yükselmeye başladı gece saatlerinde ve sonrasında %10'dan da fazla, hatta %15, %20 seviyelerine varan bir yükseliş yaşadı. Wilsher'in de paylaşımına geçelim. Görebileceğiniz üzere 012 diye bir paylaşımda bulundu ki bunu da akşam saatlerinde yaptı. Akşam saat 7.15'te böyle bir paylaşımda bulunuyor. Gece 00.12'de LUNC Coin yükselmeye başlıyor. Acaba gerçekten bir payı mı var yoksa LUNC Coin zaten yükselecekti de o bahane mi oldu? Bunu açıkçası bilemiyoruz. Şöyle görebileceğiniz üzere bir düşüş trendi içerisindeydik. Sonra 2 gün önce Bitcoin'deki düşüşle birlikte bu düşen trendin de altına düştü. Sonrasında grafik okuma çok mantıklı olmazdı. LUNC'un biraz daha yolunu bulması gerekiyordu. Ama şu anda tekrardan bu düşen trend kanalının içine girmiş gibi gözüküyor ki şöyle destek noktalarımızda çalışmış durumda. Görebileceğiniz üzere alt destek noktası mesela bu düşen trendin bir destek oluşturmuş. Ardından mesela buralarda da yine özellikle 200 saatlik hareketli ortalamanın belli yerlerde direnç oluşturduğu gözüküyor. İlginç, gerçekten çok ilginç. Şöyle sizlerle paylaşalım. Şöyle tekrardan bakalım. Evet, saat 12 civarında %12'lik bir artış yaşanmış. Dün bakacak olursak dünden bu yana, yani dün öğlen mesela 4'ten sonra ne kadar LUNC yükseliş yaşamış? %22'lik bir artış yaşamış dünden bu yana. Yani gerçekten ilginç. Sonrasında tabii birazını verdi bunun. Bu yükselişin bir kısmı geri verildi ama yine de önemli noktalarda bulunduğunu söyleyebiliriz ki 50 saatlik hareketli ortalamanın şu anda bu düşen trend kanalının alt bandında bulunması güçlü bir destek noktası oluşturuyor. Yani bu noktalar, o da 3.0 12.700'lü noktalar şu anda bizler için güçlü bir destek noktası. Buraya yeniden bir deneme gelmesi durumunda belki çok daha sert bir yükselişle 3.014 seviyeleri yine gün içerisinde test edilebilir. Tabii Bitcoin'de olumsuz bir ilerleyiş olmazsa veya LUNC'da kar satışları gelmezse belki biraz daha çekilme yaşanıp buradan bir destek bulup yeniden yukarıları hedefleyebiliriz. Şu anda LUNC Coin'de önemli direnç noktaları neler? Onu da hazır grafik aşamasına geçmişken söyleyelim. Tabi burada 200 saatlik hareketli ortalama, yani 3.013 700'lü noktalar önemli bir direnç noktası oluşturmuş durumda. Bunun dışında 3.014 ve 3.015'li noktalar ve bunun yanı sıra yine düşen trendin üst band noktası ki bu da yaklaşık olarak 3.014 600'lere geliyor. Bu noktalar yükseliş ivmesi içerisinde bizler için kritik direnç noktaları olacak diyebiliriz. Şimdi Will Shen'in paylaşımına yeniden geçecek olursak burada zaten Terra Haber portalının yine altında da yorumunu görüyorsunuz. Atma şu zehirli oku diye. Will Shen daha öncesinde de buna benzer bir olayda bulunmuştu. Hatta Happy Catty Crypto uzun süre sessiz kalmıştı ve sonrasında LUNC Coin ve USDC'de biliyorsunuz çok büyük yükselişler görmüştük. Yine buna benzer bir yükselişi de dün akşam saatlerinde, dün gece saatlerinde görmüş olduk. Will Shen'in bu şekilde bir paylaşımı, ardından tam o saatte başlayan yükseliş gerçekten denk mi geldi yoksa kasti olarak LUNC Coin'de oynuyorlar mı? LUNC Coin'in fiyatı Bu kadar basit oynanılacak hale mi geldi? Bu da yine bir diğer soru işareti arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere tam da yani ilginç, o kadar ilginç ki çift 0 12'de başlamış bu yeşil mumlar. Ardından büyük bir yükseliş geliyor ve %20'ye varan bir artış görüyoruz LUNC Coin'de. İlginç bir iddia oldu. Ama yani genel tabloya baktığımızda gerçekten böyle bir olay gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Bakalım ilerleyen saatlerde LUNC Coin yükselişini devam ettirebilecek mi? Dediğimiz gibi önemli destek ve direnç noktalarımız var şu anda. Bu noktaların gerçekleşmesi durumunda yine aslında LUNC Coin'in yükseliş ivmesi içerisine girebilmesi mümkün. Özellikle ilerleyen süreçte Bitcoin'in de yükseliş ivmesinin devam etmesi burada önemli. Çünkü Bitcoin spot ETF'lerinin de onaylanması artık bekleniyor. Dün pek çok şirket bu başvuruları tamamladı ve bu nedenle de artık yavaş yavaş orada da sona geliyor gibiyiz. Bitcoin'deki bir yükseliş yine LUNC'un da yükselişini tetikleyebilir ve LUNC Coin'de önemli direnç noktalarını en azından belki bu şekilde aşabiliriz. Sonrasında da LUNC Coin zaten piyasa biraz daha stabil ilerlemeye başladığı zaman ilerlemesine devam edecektir. LUNC Coin'de genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.